Hepinize merhabalar. Mutfakta işimize yarayacak pratik bilgiler videolarına devam ediyorum. Önceki videoları seyretmeyi unutmayın. Evet, şimdi yeni bilgilere bir göz atalım. Balıkların diriliğini koruması için derin dondurucuya kaldırmadan önce onları bolca tuzladıktan sonra poşete koyun ve o şekilde kaldırın. Turşunuzun daha lezzetli olması için turşu kurarken bir miktar şeker ilave edin. Eğer evde hamburger köftesi yapıyorsanız güzel yuvarlaklar elde etmek ve aynı boyda olmaları için bir kavanozun kapağını kullanabilirsiniz. Limonun ekşiliğini anlamak için kabuğunun kalınlığına dikkat edin. Kabuk ne kadar ince ise limon o kadar ekşidir. Hamur işi yaparken mayanın daha fazla kabarması için bir kaşık toz şeker ekleyin. Kızartılarak hazırlanan şerbetli tatlıların çıtır çıtır olması için hamuruna bir miktar sirke ilave edin. Sebzeli böreklerin iç harcının çok sulu olmaması için sebzeleri çok az unlamanız yeterli olacaktır. Pancarın ya da kırmızı lahananın ellerimizde bıraktığı mor renkten kurtulmak için ellerinizi limonla ovalayabilirsiniz. Soğanı karamelize ederken içine bir tatlı kaşığı kola eklerseniz çok daha hızlı bir şekilde karamelize olduğunu göreceksiniz. Sosisleri pişirirken çatlamaması için 5 dakika soğuk sütte bekletin. Ya da pişirmeden önce sosisleri birkaç yerinden iğne ile delebilirsiniz. Balın saf olup olmadığını anlamak için baldan bir kaşık alıp soğuk suda ezin. Su beyazlaşacak olursa içinde un veya nişasta var demektir. Ekmek kutusuna koyduğunuz ekmeklerin küflenmemesi için ekmek kutusuna birkaç adet kesme şekeri koyun. Lahananın pişerken kötü kokmaması için tencerenin içine bir parça ekmek içi koyarsanız kokuyu önlemiş olursunuz. Evet, bugünkü seçtiğim ve araştırıp sizlerle paylaştığım konunun haricinde araştırmamı istediğiniz ya da merak ettiğiniz başka bir konu varsa lütfen bana bildirin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşuncaya kadar hoş kalın, hoşça kalın.